Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüz yirmi lira verip e, Brawl Pass aldım. İstersen görebilirsiniz. Pass'in yüksel falan diyor yüz altmış liraya. Şimdi bu Brawl Pass'i açacağız. Ben e, otuz ikiye kadar geldim normalde. İşte yirmi sekize kadar. O zamana kadar al, e, almadım. İşte aldım. Onu da Brawl Pass almamıştım. Şimdi aldım Brawl Pass'i. Şimdi ödülleri alalım. bin mücevherimiz geldi. Yeni rozetimiz geldi. Krova yüz, yüz şeyimiz geldi. yüz tane mücevherimiz de geldi. bin altınımız. Bir tane daha rozet geldi. Ahtapot var, sinirli bir şey. yüz tane Krova e, kredimiz. yüz tane mücevher. on elmas. Yeni rozet. Yine böyle şey. bin, bin tane güç puanı. bin tane mücevher. Yine yüz tane Krova. Bir tane daha ahtapot rozeti. bin tane altın. yüz, yine yüz mücevher. Böyle alalım bunları yavaş yavaş. Yeni rozet. Star hediyelerini açalım. Star hediyelerinden belki karakter çıkabilir. Şöyle bin altınımız. Yeni spreyimiz. Böyle bu sprey güzelmiş ama. Tipsiz gibi görünüyor da neyse. yüz mücevherimiz. bin güç puanımız daha. Bunu sonra açacağım. Yeni karakter açacağım için. yüz krova e, kredimiz. yüz mücevherimiz. on elmasımız daha. Yeni rozetimiz. E, bin altınımız. bin altın daha. yüz mücevher daha. Aynı anda bastım şunlara. Şöyle bin sekiz yüz mü oldu? Şimdi bunu da başka bir videoda açarım burayı. Hatta barbar şey verecek. Bakayım. Bunu verecek. Brawl Pass'e özel bu. Şunu herhalde e, oyuncunun plus olmaz, olacağı için vermeyecek. Plus olması için yüz altmış lira daha vermem lazım. Almayacağım plus ama bu sezon. Bunu plus istiyor. Şimdi şu iki tane star hediyesini ve karakteri alalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, çok şanssız. Gizemli yazdı. Gizemli'den bir karakter çıkar mı? Açtık ve bizde bir sürü altın vardı. Niye verdin? Hadi bundan bir tane efsanevi. Bu da boş. Şimdi arkadaşlar yirmi beşte burada e, normalde bin tane kredi alırım ama şimdi bu burada görüyorsunuz bin sekiz yüz seksen beş diyor. bin sekiz yüz seksen beş. Ben Crow'u açmak istemiyorum. Şu an direkt bir tane karakter istediğim için buradan bir destansı karakter açacağım. Evet arkadaşlar, buradan hangisini açayım? Şimdi kimi açsam? Sam'i mi açayım? Sam, Sam, Pearl mü? Lorve Lorvi mi? B mi? B'yi açmayacağım. Ee, Lorve Lorvi'yi de açmayacağım. Pearl ile Sam arasında kaldım. Pearl, e, Sam açıyorum.
Kim açsam ya? Pearl'ü mü açsam? Evet arkadaşlar, ee, ben ben kim açsam? Yazı tur açacağım. Neyse. Sam'i mi açsam Pearl'ü mü? Ee, evet arkadaşlar, ben Sam'i açıyorum. Evet arkadaşlar ve ve Sam'imiz de geldi. Ee, bunu aldık. Bu öbür videolarda da bunları açarız inşallah. bin altı yüz. Şunu açınca Crow kaç kalıyor? bin altı yüz, bin iki yüz, ee, bin. bin. Tamam, bin kalıyor. bin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bu videoda Brawl Pass'i açtım yüz yirmi lira vererek. Bunu göstermek istedim. Şimdi bayağı bir e, şeyimiz oldu. Yani güç puanı ve e, altınımız oldu. Şimdi ben şey karakterlerimi güçlendiririm. Hatta Sam'i güçlendirelim. Sam. Sam. Şöyle güçlendirelim. Zaten canı da çok az. İşte az demişim, fazla. Şu öyle bir sekiz yapalım ya da dokuz. Şöyle Sam yerdeki eldivenin etkisi düşmanları eldivene doğru çeker. Sam vahşi eldivenlerini yere düşünce elektrik akımı yaparak düşmanları geri püskürtür. Ben bunu alacağım. Geri bana çeksin. Bunu çok iyi. Yakınımıza gelince koyarız herkese. Ee, yıldız gücü yerdeki eldivenler düşmanlara yakın olduğu sürece Sam'in süper gücü dolar. Ee, Sam vahşi eldivenleri geri çağırır çağırmaz yüzde yirmi iyileşir. Bunda e, bunu alacağım. Bütün parayı Sam'e vererek. bin sekiz yüz yetmiş beş. Şimdi yıldız gücü alsam mı ki? Almayayım. Yükselteyim mi? Yükselteyim. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna kaldık. Bu videoda Brawl Pass açtık ve Sam'i aldık. Ee, ve e, sezonun sonunda bir tane kostüm alacağız. Brawl Pass almadığımız için ünvanı vermiyor ama. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.